Bu hareketi yaparken ayaklar omuz hizasından biraz geniş, ağırlıklar bacak aramızda ve düz. Harekete odaklanıyorum. Kalçamı geri attım. Squat pozisyona geldim. Sırtım dik ve ağırlıklarımı yerden aldım. Ağırlıklarımın bir ucu yerdeyken diğer ucu çapraz geriye bakacak. Sırtım dik, karşıya bakıyorum. Bu benim harekete başlangıç pozisyonum. Hareketi clean yaparak başlıyorum. Yani ağırlıklarımı vücuduma çok yakın bir şekilde çekip omuzuma aldım. Hemen arkasından squat yaptım. Tekrar sırtım dik, çapraz bir şekilde yere koydum. Clean yapıyorum. Squat yapıyorum.